Herkese merhaba. Umarım iyi gidiyordur. Bugün Ekonomist Dergisi'nin konularını konuşuyor olacağız. Ekonomist Dergisi kapağını yayınladı. iki bin yirmi beş yılı sembolleri ile ilgili bana soru geldi tabii ki bugün de. Ve bununla ilgili bir YouTube yayını yapmak istedim. Bir videosu çekmek istedim açıkçası. Ee, bu kapak neyi ifade ediyor olabilir? Ee, benim bakış açıma göre neleri ifade ediyor? Bu semboller neyi anlatıyor? Bunları beraber inceliyor olacağız. Bunlarla ilgili size fikrimi söylüyor olacağım. Neler bekleniyor, neler oluyor, iki bin yirmi beş dünyasında ne var diye. Öncelikle tam kapağın tepesinde bir Satürn görüyoruz ve Satürn burada gerçekten önemli bir sembol olmuş, önemli bir işaret olmuş açıkçası ve bu işarete göre baktığımız zaman da sanki Satürn zamanı anlatan, karmayı anlatan bir planet olduğu için, aynı zaman, aynı zamanda disiplini anlatan bir planet olduğu için yoğun bir şekilde disiplinle alakalı konuların gündeme gelmesiyle bağlantılı olacak ve hemen yanında aslında, e, sağ tarafında, e, Çin'in, e, başkanını görüyoruz ve Satürn sanki böyle yandan şöyle giderek bağlanmış gibi duruyor ve bütüne baktığım zaman da, da hep yüksek yüksek binalar gözüküyor. E, ve burada birazcık aslına bakarsanız Çin'in ekonomisiyle ilgili sanki bir işaret var burada. Yani Çin'in ekonomisini olumsuz yönde etkilemek, e, isteyecekler veya Trump Çin'e karşı ağır yaptırımlarda bulunacak gibi duruyor bu iki bin yirmi beş yılı döneminde. Ve zamanla, yani zaman daha yeni başlamış çünkü bir kum saati var altında ve o kum saatinin yeni çevrildiğini görüyoruz burada. Demek ki daha yeni başladı süreç, yani bir şeyler yeni başlıyor ve yanında da Benjamin Franklin'in gözü var. Yani bu dolardaki göz, Benjamin Franklin'in dolarla ilgili olan işareti ve onun yanında da yukarı doğru bir yönlü bir işaret var. Bu bence sadece doları artacak, doların değeri artacak gibi böyle bir algı yaratıldı ama acaba doların fiyatı mı artacak yoksa enflasyon mu artacak? Yani bu daha çok sanki böyle enflasyonla ilgili bir şey, borsa ile ilgili bir şey. Sanki bunların yükselmesi, yatırımların yükselmesiyle ilgili bir şeyler olabilir ya da enflasyon ya da doların enflasyonu artmasıyla ilgili bir şey olabilir. Tabii orada şu soru gelir, yani eğer doları, e, enflasyonu artıyorsa Amerika'da o zaman diğer şirketlerin ilerlemesi biraz yavaşlayabilir. E, yatırımlar düşebilir. E, bunlara işaret edebilir. Yani bu yönlerde bazı vurgular var. Yine baktığımız zaman da burada, e, kuleleri görüyoruz. New, New York'a benziyor. New York gibi yerlere benziyor aslına bakarsanız. Tabii ki Amerika'nın en yani büyük capital'larının ya da büyük her eyaletin şehrinin başı da zaten aynı neredeyse ama bu daha çok sanki New York'a işaret eden, e, bir business center'ı işaret eden bir yerde. Bu noktalarda da bir dönüşüm, bir değişim olacağının bir vurgusunu yaratıyor. Bunlarla ilgili bir sınavın olacağını.
Ve orada yine sol tarafta, e, gözün, yani aslında bu bir yüz gibi duruyor buradan baktığın zaman da. Çünkü Benjamin Franklin'in gözü var. Sol tarafta da yine bir, e, nükleer enerji ya da radyasyonla ilgili böyle bir şey var ve göze benziyor. Ve göz olarak görüyorum onu. Ve aşağıda tabii bir burun, ağız falan var. Yani burada, e, dikkatli bakarsanız aslında bir yüz var. Ve sizi gözlemleyen bir yüz. Yani bunun altındaki şifrede birinin yüzüne benzetiyorlar. Bir yüz var burada aslında. Ve, e, ağzı da görüyoruz aşağıda enteresan bir şekilde. Neyse, yani nükleer konularla ilgili mesela dikkat edilmesi gerekebilir. Çünkü radyasyon, Plüto Kova burcu zaten, yani radyoaktif şeyleri anlatır. Radyasyonu anlatabilir. Yenle ilgili bir işaret var burada. Yen'in aşağı yönlü gidişatı, Çin politikalarının aşağı doğru gidişatı ile ilgili bazı vurgular var yine başta olmak üzere. Sanki ilk oralardan, yani Çin'e yaptırımların gelmesi, Çin'le ilgili konuların ön plana çıkması ile ilgili bazı şeyler var gibi duruyor bu noktada baktığımız zaman da. Yani buradan anladığım Çin'in ekonomisinin bozulmaya gidebileceği ile ilgili ama Çin başkanının arkasında Matrix var. bir bir sıfır bir bir sıfır, yani bir kod var. Bir yapay zeka ile ilgili olabilir, bir yazılımla ilgili olabilir. Orada bir teknolojiyle ilgili bir dil var. Yani onların da teknolojik anlamda ön plana çıkacakları, yazılımlarla ilgili ön plana çıkacakları ama bunların bir şekilde engellenmeye çalışacağı ve bu yüzden baskılanacağını gösteriyor. Belki de Çin daha da ucuzlayarak daha fazla insan hayatına çekecek, yani öyle de bir şey olabilir. Dünyanın hemen yanında nükleer işareti var. Bu nükleer savaşlar, nükleer kriz ya da radyoaktif krizler, sorunlar ya da bu bizim elektronik eşyalardan devamlı hayatımıza yayılan radyasyonlara, e, dikkat çekecek gibi duruyor bu süreçle ilgili. Özellikle yine Avrupa, e, Başkanı, Komisyon Başkanı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam bu kadıncağızı, adını unuttum. E, Belçika'daki, tabii Belçika'daki şeyin, e, başkanı, unuttum adını. <laughs> Ondan sonra altında da bir, e, yine oylama ile ilgili bir şeyler var. Sanki bunlar yine böyle bir oylama, oylanma ile ilgili bir şey var. Yani politik semboller var. Seçim sandığını gösteriyor aslına bakarsanız. Bu dönemlerde böyle figürlerin değişmesi, yenilenmesi. Yine Orta Doğu ve Ukrayna gibi alanlarda sıcak çatışma alanlarına bazı göndermeler yapılıyor gibi duruyor. Silahlanma ile ilgili, yani farklı farklı silahlanma ile ilgili vurgular var burada. Belki bunlarla alakalı bir şeyler olabilir. Bu da enteresan bir şey yani açıkçası. Çünkü silahlanma burada çok, e, ağır ve sorunlu gibi gözüküyor.
Kripto paralara yine biraz yapay zeka ve kripto paralara burada yine yoğun bir vurgu var gibi gözüküyor. Özellikle kripto paralar, Bitcoin, Ethereum gibi simgeler ve finansal dönüşüme, e, sanki merkeziyetsizci değişiklikleri falan da anlatan bir yerde. Ye-, yapay zeka zaten hani dediğim gibi Çin'in, e, başkanının tam arkasındaki, e, vurguda duruyor. Ama zaten bazı noktalarda da çipe benzeyen bir vurgu var. Yani demek ki çip krizleri, çiplerle ilgili bir şey. Yani Çin diyecek ki ben bunu ürettim diyecek. Ama Amerika belki Donald Trump diyecek ki hayır kardeşim ben bunu Çin'den almıyorum. Çin'de yapamazsın veya farklı bir şekilde bir, bir şeyler koyacak falan. Arabayı görüyoruz. Araba bana orada sembol olarak gidiyormuş gibi geliyor. Bu da sanki solar paneller, güneş panelleriyle yani yenilenebilir enerjiye yapılacak olan yatırımlar. Arabaların hepsinin elektrikli olması ama yarı batarya ve yanında şarj işareti var. Yani sanki şarj oluyor. Yani yolda giderken şarj oluyor ya da araba duruyor ama şarj oluyor. Bir sanki bu solar panelle veya yoldan giderken yani seyahat haline giderken şarj olabilen bir sistem belki geliştirilmeye çalışılacak. Bununla ilgili bir vurgu var. Hemen yanında bir aşı görüyoruz. Bu aşı e, birçok insan tarafından pandemi olarak yorumlandı. Ben bunu öyle yorumlamıyorum. Bu bana daha çok kanser aşısı gibi geliyor. Ya da böyle e, büyük kronik rahatsızlıklara e, karşı bir ilaç atıyorum. Saç dökülmeniz var. Basıyorsunuz saçınız çıkıyor. Yani burada bir CRISPR gibi. CRISPR'da bir tane gen tedavisi gibi düşünün. Sanki bunun uygulanması veya işte, işte m R N A'nın e, buradaki zaten bir yöntem o. O m R N A'nın işte farklı farklı şeylere, belki kansere karşı e, ya da gen hastalıklarına karşı daha yoğun kullanılması ile ilgili dünyayı, yani dünyanın yanında da duruyor. Sanki dünyayı ilgilendiren bir aşı bu ve bu aşı e, ya H I V ol, yani AIDS üzerine olacak, H I V üzerine olacak bir virüsün üzerine yine ya da e, sanki kanserle ilgili olacak. Yani bu dağıtılacak, yayınlanacak ve enteresan bir gelişme var. Altında yine bir radyoaktif maddeyi görüyoruz. Atomları, atomla ilgili bir şey ve bu roketin hemen yanında e, konumlarına baktığımız zaman da sanki yeni bir parçacık bulunacak. Yani tanrı parçacığı ya da işte ne bileyim yine bu CERN deneylerinin yapıldığı yerlerde yeni bir parçacık, işte hayalet parçacık falan bunlar bulunuyor ya. Bunlarla bağlantılı bir parçacığın, bir keşfin yapılması ile ilgili bir şeyler var gibi duruyor. Bunlara belki bir dikkat etmek gerekebilir. Yine yanında roket var. Zaten bu roket hani Elon Musk'ın e, uzayı keşfi, Mars'ı keşfi, Mars'ta kolonileşme, ilk kolonilerin gitmesiyle ilgili adımların atılması falan. Ve altta şöyle bir işaret görüyoruz yani. Bu sosyalist bir işaret sanki ve Kova burcunun temasına uyuyor yani Plüto Kova ve yanında da bazı patlamalar var. Sanki bir yerlerde böyle saldırılar ya da e, patlamalar olacak böyle şehir gibi yerlerde. Yanlış görmüyorsam <laughs> gözlükte de biraz şey oluyor. Yine diyeceksiniz ki gözlük niye takıyorsun? Işık parlıyor falan. Dediğim gibi geç saat olduğu için melatonin salınımını bozmak istemiyorum. Gerçekten çok önemli ve çok fark ediyor yani onu söyleyeyim size. Saat on birden sonra yoğun ışığa maruz bırakmayın kendinizi. Çok şey değişiyor nörobiyolojinizde. Neyse, ee, yine orada sosyalist bir şey var. Sanki insanlar halk için, kendileri için, şey için savaşacak ve bir ön plana çıkacak gibi duruyor burada ve bu bence önemli şeylerden bir tanesi. Yine Ukrayna Savaşı'na atıflar var. Ukrayna ile Rusya arasında böyle bir atıflar var ama gündemin altında kalıyor. Yani biraz daha sanki gündemin dışına biraz daha kaçacak gibi duruyor. Ve hep liderler var. Yani burada Kanada'yı, şey Kanada'yı diyorum, Amerika'yı görüyoruz. Trump tam ortada, her şeyin ortasında sanki arabuluculuk rolü gerçekleşecek veya bunların hepsine etki edecek. Yani Çin'e sen dur diyecek, Putin'e hadi canım diyecek, e, Zelenski'ye hadi kardeş diyecek falan, neyse yani artık e, Avrupa Birliği Komisyonu'na bir şey söyleyecek falan filan, yani böyle bir müdahalenin olduğu bir yer var. Elon Musk'a hiç gönderme yok mu? Var yani, elektrikli arabadan ve Mars'tan do şeyden, roketten dolayı var ama bu roket e, aslında bir nevi şey olarak da baktığım zaman da sadece böyle uzay mekiği roketi gibi durmuyor. Savaş roketi gibi duruyor farkındaysanız. Yani daha böyle atom bombası gibi, yanında da atom sembolü var ya da biyolojik bir silah gibi. Hani bu silah alınma, satılma, sanki o başta da söylediğim bu silahlarla ilgili konuların buralarda olmasıyla ilgili bir yoğun vurgu vaat edilmiş ve küreselleşmenin biraz daha artması, çevredeki sürdürülebilirlikle ilgili konular, güneş panelleri, rüzgar türbinleri, doğal felaket sembolleri, kuraklık, sel gibi imgelerin, yine vurguların olduğunu görebiliyorum. Ekonomik olarak bazı şeyler var. Faiz politikalarında beklentiler olacak demek ki faizle ilgili, parayla ilgili, doların basılması ile ilgili tüm dünyada ekonomik anlamda değişiklikler. Merkez Bankası'nın alacağı yeni büyük Amerika Merkez Bankası'nın alacağı belki faiz arttırımları veya kararları. Borsa ile ilgili konuların, onların volatilitesinin yukarı doğru gitmesi, yatırım fırsatlarının altını çizmesi, bunlarla ilgili bir vurgu var. Yani renk paletlerine de bakarsak aslında biraz böyle biraz karamsar ama biraz da değişiklik, yenilik şeyini getiriyor ve daha çok sanki yapay zeka, enerji dönüşümü, ekonomik toparlanma, büyük seçimler, jeopolitik e, önemler, vurgular gibi şeyler yaratılıyor bu noktalarda. E, bu bence önemli bir işaret ediyor Plüto Kova dönemi. Bir de Uranüs de burada. iki bin yirmi beş yılında tüm dünyayı sanki artık bu Rusya-Putin olayları, e, Ukrayna ile Putin arasındaki şeyle, e, Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunların farklı bir seviyeye gelmesiyle ilgili şeyler de söz konusu olacak gibi duruyor. Ama daha çok Çin'e vurmuş. Yani demek ki Çin'le ilgili çok böyle bir problem. Çin çünkü Tesla'yı da neredeyse sollamak üzere ve Türkiye piyasasında çok var. Belki işte Amerika bunlara karşı bir yaptırım yapacak veya diyecek ki Amerika, tamam kardeşim ben sana Tesla'yı veriyorum ama sen de indir fiyatlarını falan. Neyse yani işte hani bir şeylerin yapılması var ve e, bunu hiç gördünüz mü? Ben bunu yüz olarak görüyorum. Yani göz, iki göz var, burun var, ağız var. Hani bildiğiniz bir yüz bu. Benjamin Franklin'in yüzü ve sanki böyle dediğim gibi Illuminati'ye de birazcık böyle bir vurgu yapılmış ve e, nükleer bir enerji, sanki Avrupa'yı bekleyen bir nükleer kriz veya radyoaktif bir problem, mesela radyoaktif bir roket, radyoaktif bir geminin e, infilak etmesi veya atığın suya, denize bir şeye karışması, özellikle bu Avrupa yakınlarında olabilir, böyle bir şey olabilir mesela yani. Seçimler, erken seçimlerle ilgili vurgular var. Sadece bu, bu ara aşağı düşüş e, yenin yanında yok. E, sol tarafta çok aşağı yönlü bir vurgu yapmışlar. Mesela ağız, ağız kısmının yanında tekrardan böyle bir yukarı yönlü bir şey var ve bu kırmızı kırmızı sanki böyle bir negatif uyaran gibi yani anlıyorum. Çünkü borsada aslına bakarsan iyi yönlü hareket yeşildir yani. Burada kırmızı ifade edilmiş. Zaten hep kırmızı e, tonları, <laughs> gözlük de kırmızı olduğu için görmüyorum. E, gözlük şey kırmızı tonları hep kullanılmış ama siyah da var. Siyahı yeşili ifade ettiğini düşünsek o belki böyle borsalardaki yükselişi anlatırken oradaki kırmızı belki enflasyonun yükselişini anlatıyor ve bu yükseliş ağzın yanında sanki e, politik bir söyleme bağlı bir enflasyon veya bununla ilgili bir sorun yaşanacağını da anlatıyor. Ve çip üretimi, fabrika yani çip, fabrika, araç, yazılım, otomasyonlar bunların yine yoğun olarak artacağını, yani işte Plüto tipik Plüto Kova burcu vurgusu e, temaları aslında yoğunlaşacağını gösteriyor. Aslında çok enteresan değil mi yani? Hem astrolojik döngüler e, hem de Ekonomist dergisi.